Ona bir ders vermek istedim. Babasına bile güvenmemeyi öğrenir. Ama hakimin onu vuracağı hesapta değildi. Benim oğlumsa oradan çıkmasını bilecekti.
Benim oğlumsa oradan çıkmasını bilir.
Öyle. Bak, bak, bak ben nerelerden çıktım. Kaç kere düştüm de kalktım. Sırtımdan bıçakladılar. Yıktılar beni. Ama ben hep ayakta kaldım.
Hadi kalk. Kalksana lan.
Devran.
Kalksana lan. Kalksana lan.
Devran.
Kalksana lan. Kalksana.
Devran. Devran. Devran.
Kalksana.
Devran. Manyak mısın sen?
Şimdi istediğin oldu değil mi İskender? Paraya boğuldun. Uğruna oğlunu harcadığın paraya.
Devran ya. Ha? Devran saç. Devran manyak mısın sen?
Sen de hakim de buna güveniyordun.
Devran.
Buna güveniyordunuz. Artık yok.
Manyak mısın sen?
Çünkü para yoksa güç yok. Değil mi? Para yoksa güç yok.
Devran. Devran. Devran beni bırakamazsın. Beni bırakamazsın. Sen vicdanlısın, unutma. Sen vicdanlısın. Unutma. Beni bırakamazsın sen. Kimseyi harcayamazsın sen. Sen bana benzemezsin.
Sen belki daha bir şeyi gerçekten istemek nedir bilmiyorsundur. Sen önce onu öğren, ondan sonra görürüz bakalım kimi yakıyorsun, kimi yakmıyorsun. <laughs> Önce içinde o ateş var mı? Onu bir görelim, o bir çıksın. Önce o ateş seni bir yaksın. Yangın nedir o zaman anlarsın.
Ben gerçekten istemek nedir şimdi öğrendim. Kardeşimin intikamının alındığını bilmesini istiyorum. Ben artık onun rahat uyuduğunu bilmesini istiyorum.
Devran! Devran! Beni bırakma! Devran! Beni bırakma! Beni bırakma! Beni bırakma! Beni bırakma! Beni bırakma! Devran! Devran! Bırakma!
Eğer gerçekten benim babamsan oradan çıkarsın. İskender.
Beni bırakma!